Hadi bakalım, inşallah anahtarı bulursun.
2 4.
Merhaba. Nasılsınız?
İyi değiliz.
Bir şey olmaz, hallolur. Nerede araba?
Şöyle şey yapayım. Ya ben ambulansa bekliyoruz da.
Öyle mi? Ha, ta orada. Biz arabayı şuraya koyalım. İstop edelim. Şuradan. Galiba. Hadi bakalım, inşallah anahtarı bulursun. Yok mu?
Yok. 2 4.
Şurada. Sizin kimliğinizi görebilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Açarken kısa bir video çektim. Paylaşabilir miyim? Sizin için bir sakıncası yoksa.
Tabii.
Teşekkür ederim. Eğer dediğim gibi bulamazsanız anahtarınızı iletişime geçerseniz aynı gün içinde teslim ederim.
Teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.